Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı geceler dilerim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayın. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Silkroad Online'da Gold nasıl kasılır ve oyunun içerisindeki gold kasma yöntemlerinden bahsedeceğim. Oyunun içerisinde farklı türden elde edebileceğiniz gold kasma yöntemlerinden bahsedeceğim. Oyunun içerisinde birden fazla gold kasma yöntemleri var arkadaşlar. Bunları tek tek sizlere bu video içerisinde anlatacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar ilk gold kasma yöntemlerinden birincisi slot ve moblardan ve kestiğiniz canavarlardan, yaratıklardan düşen itemleri toplamak. Daha sonra bu itemleri arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. NPC'de olması gerekiyor. Hemen NPC'yi açalım yüzükçüden. Burada Destroyer Rondo var arkadaşlar. Bu Destroyer Rondo'yu 5000 adet satın alarak bu toplamış olduğunuz, işte elde etmiş olduğunuz itemleri tek tek kırdırıyorsunuz. İtemleri nasıl kırdırıyorsunuz? Buradan simya bölümünden arkadaşlar parçala bölümü var. Buradan silah buraya sürüklüyorsunuz arkadaşlar veya toplamış olduğunuz itemleri ne kadar ne var ne yok buradan kırdırıyorsunuz. Daha sonra parçala butonuna bastıktan sonra tek tek itemlerinizi parçalamaya başlıyorsunuz. Bu itemlerden elde etmiş olduğunuz, yani kırdırmış olduğunuz itemlerden elde ettiğiniz elementleri, değerli taşları çeşitli şehirlerde bulunan NPC'lere satarak arkadaşlar buradan bir gelir elde etme şansına sahipsiniz. Böyle bir imkanınız var. Bu hangi oyunlar içerisinde geçerli, hangi oyunlar içerisinde geçerli değil. Arkadaşlar genel olarak İsro ve Rusro'da bu mantık geçerli. TRSRO'da bu mümkün değil. Çünkü oyunun içerisinde böyle bir gold kasma yöntemi kaldırılmış durumda. Yani silahları veya itemleri kırdırıyorsunuz. Fakat satmış olduğunuz elementlerden herhangi bir gelir sağlanamıyor. Bu ilk yöntemlerden birincisi arkadaşlar. İkinci yöntemlerden Hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. İkinci yöntemlerden birisi de şu. Günlük görev yöneticisinden arkadaşlar toplamış olduğunuz lambaları veya işte günlük görev yöneticisinden elde etmiş olduğunuz lamba görevlerinden çıkan lambaların tek tek biriktirerek arkadaşlar bunları açtırıyorsunuz. Açtırmış olduğunuz bu lambalardan değerli herhangi bir eşya çıktığında pazara oyunun içerisinde sizlerin belirlemiş olduğu fiyat üzerinden bunların satış işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu sayede oyunun içerisinde gold kasma yöntemi elde etmiş bulunuyorsunuz. Bu ikinci yöntem arkadaşlar. Üçüncü yöntemimiz ise şu. Battle of Infinity dediğimiz boy sistemi var. Yani sonsuzluk savaş alanı. Buraya girerek arkadaşlar kişisel veya parti halinde biriktirmiş olduğunuz arena coinler ile arkadaşlar oyunda ciddi anlamda bir gold geliri elde etme şansınız bulunmakta. Biriktirmiş olduğunuz bu arena coinler genel olarak ne işe yarıyor? Genel olarak arkadaşlar oyunun içerisinde değerli aksesuar setlerini alabilmek için bu arena coinlere ihtiyaç var arkadaşlar. Yani bu arena coinleri bir para gibi düşünebilirsiniz. Bu biriktirmiş olduğunuz arena coinleri ve adet miktarlarına göre bunu söylüyorum. Bu takı setlerinde ne kadar arena coin istiyorsa o kadar arena coin vererek takas ediyorsunuz arkadaşlar. Yani bir nevi ticaret gibi düşünün. Yani siz arena coin veriyorsunuz, karşılığında takı set alabiliyorsunuz. Bu biriktirmiş olduğunuz arena coinleri arkadaşlar ister pazarda ister bu şeyler var arkadaşlar. Özel bir tane NPC var, ismini unuttum. Hatta şöyle Jangan'a gidip Consignment arkadaşlar, Consignment şimdi aklıma geldi. Consignment pazarında pazar kurup satabiliyorsunuz veya normal stall kurup stall karakterinizde yani stall çarınızda biriktirmiş olduğunuz arena coinleri satarak arkadaşlar oradan belirli bir gelir elde etme şansına sahipsiniz. Üçüncü yöntemimize geçmek istiyorum. Üçüncü yöntemlerden birisi de şu. Forgotten World arkadaşlar. Forgotten World nedir? Forgotten World kayıp dünya ya da unutulmuş dünya adıyla Oyunun içerisinde var olan bir etkinlik sistemi. Bu etkinlikte hem toplama hem işte kesme görevleri de dahil olmak üzere birçok görevi yapabileceğiniz ve değerli koleksiyon kitapları elde edebileceğiniz ve bu koleksiyon kitaplarından çıkan değerli silah ve eşyaları satabileceğiniz bir sistem. Buradan ister işte koleksiyon kitabını tamamladıktan sonra oradan çıkan değerli eşyaları satmak isterseniz satabilirsiniz veya koleksiyon kitabı fazlalığı varsa eğer kullanmadığınız, bunları stall çarınıza koyup satabilirsiniz. Buradan bir gelir elde edebilirsiniz veya oyunun içerisinden toplamış olduğunuz FGV taşlarını stall kurup stall çarınızda belirli gold ücreti karşılığında satabilirsiniz. Dördüncü yöntemlerden birisi de şu arkadaşlar. Dördüncü yöntemlerden birisi de şu. Oyunun içerisinde arkadaşlar etkinlik yöneticisi soğuk var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmeyenler için kısa adı CTF. Capture Flag olarak geçiyor. Bu Capture Flag'da arkadaşlar çeşitli etkinlik ödülleri var oyunun içerisinde. CTF'ye girmiş olduğunuz tiketleri biriktirerek arkadaşlar bu tiketleri kırdırdığınız zaman veya açtırdığınız zaman oyunun içerisinden çıkan değerli eşya ve ödülleri stall karakterleriniz ya da consignment pazarında satışa sunabiliyorsunuz ve buradan bir gelir elde etme şansına sahipsiniz. Veya biriktirmiş olduğunuz tiketleri hiç kırdırmadan da aynı şekilde pazar kurup satabilirsiniz. Buradan da bir gelir elde etme şansına sahipsiniz. Onun dışında arkadaşlar anlatmadığım farklı bir yöntem var mı oyunun içerisinde? Şöyle biraz düşünmek istiyorum. Hemen düşünelim. İlk görevimizi anlatmıştık. İtem kırdırma. İkincisi günlük görev yöneticisi. Üçüncüsü boyu yaparak arena coin kasarak. Dördüncüsü arkadaşlar etkinlik yöneticisinden yine aynı şekilde tiket açtırarak. Beşinci görevimiz FG ve FGV'den çıkan koleksiyon kitap kartlarını veya işte FGV'den elde edilen silahları satabilirsiniz. Altıncı görev olarak Capture Flag CTF sisteminden bahsetmiştim. CTF'ye katılarak buradan değerli etkinlik ödüllerini ve o etkinlik ödüllerinden çıkan değerli eşyaları satabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar oyunda zaman zaman farklı etkinlik türleri düzenleniyor. Bu düzenlenen etkinlik sistemlerinde çıkan değerli eşyaları, ödülleri aynı şekilde pazara koyup satabiliyorsunuz veya konsignmente koyup satabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar item bal, yani <clears throat> silk ile alınan eşyaları alarak arkadaşlar pazar karakteri oluşturup bunları pazarda satabilirsiniz ve bu şekilde gold kasabilirsiniz. Ve son olarak da arkadaşlar yine aynı şekilde 50'lik pot almak yerine, yani normal NPC'den pot almak yerine silk ile pot alarak arkadaşlar hiçbir şekilde para harcamadan gold kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu yöntemde sizlere söylemiş olalım. Bu yöntemleri deneyerek arkadaşlar çeşitli şekilde oyunun içerisinde gold kasma imkanına erişebilirsiniz. Yani bunları ilk defa bu kanalda duyuyorsunuzdur. Belki birkaç kişi bunun nasıl olduğunu bilmiyordur veya söylememiş olabilir veya aklına da gelmiyor olabilir ama bunu da ilk defa benden duyun istedim. Yani bu şekildeydi arkadaşlar. Onun dışında Magic Pop var arkadaşlar. Magic Pop'tan da aynı şekilde işte Magic Pop deneyerek arkadaşlar oradan belki item çıkartabilirseniz o itemleri satabilirsiniz. Yani bu şekildeydi arkadaşlar kısaca. Yani oyunda birçok gold kasma yöntemi var ama bu sadece İsro ve Rusro'da geçerli. Harici olarak TRSRO'da falan bunun bir anlamı ve önemi yok. Dediğim gibi aklınıza kafanıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Onun dışında sürçülisan ettiysek affola. Kanala hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.